Ali Bey ve Ece Hanım için yaşam şartları zor. Biri özel sektörde çalışıyor, diğeri de ev hanımı. Geçinmekte zorlandıkları için onları yormayacak ve vakit de almayacak kazançlı bir ek işe ihtiyaçları var. Sonra ikisi de dostlarından ucuz tarifeleri duyuyor. Sermaye ve yatırım gerekmeden boş anlarında evlerinde yapabilecekleri harika bir ek iş fırsatıyla tanışıyorlar. UcuzTarifeler.com girişimcisi olarak isteyen herkese kurumsal markaların en ucuz tarifelerini sunuyorlar. Ayrıca bankacılık ürünlerinden sigortaya kadar sunabilecekleri daha onlarca marka ve hizmet var. Uçak yolculuklarında sorun yaşamış kişilerin tazminat almasını bile sağlıyorlar. Bu iş için tecrübeli olmalarına da gerek yok. Sisteme sadece müşteri iletişim bilgisi girmeleri yeterli. Çünkü müşteriyi arama, ikna ve satış kurulum gibi tüm prosedürleri onlar yerine ucuz tarifeler asistanları gerçekleştiriyor. Her satılan ürün başına da oldukça yüksek komisyon geliri elde ediyorlar. Ali Bey ve Ece Hanım'a da aylık düzenli bir ek gelir elde etmenin keyfini sürmek kalıyor. İyi ki varsın ucuz tarifeler.